Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Brawl Stars'tayız. Tropic Sprout aldık. 30 taş şey yaptım. Arkadaşlar yatırdım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Tropic Sprout'umuz burada. Aldım. 30 taş yatırdım. Şimdi arkadaşım da 30 taş yatıracak. Ve o da alacak. Şu anda ben videodayım. Videodayım. Utku. Evet. Tropic Sprout hemen hazır verelim. Arkadaşım da para yatıracak. Ben de para yatırdım oyuna. Şimdi arkadaşım da para yatıracak. Ve bu hesap artık yeni yeni açtığımız demeyeyim de benim önceden kullandığım bir hesap. Sonra Sprout çıktı. Sonra Sprout çıktığı için de artık ben bunu oynarım dedim bu hesaba. O yüzden Supercell ID'ye ihtiyacım vardı. Benim de Supercell ID'm yoktu. Utku'ya dedim seçeneği kabul eder misin dedim. Böyle bir teklifim var dedim. Olur dedi o da. Tamam dedim. İkimizin hesabı oldu arkadaşlar. Utku ve Burak öbür hesabımız vardı ya. O sayılmıyor. O daha ben yapmıştım bayağı bir kupasını. Ondan dolayı o sayılmıyor. Bu hesap noob olduğu için bu hesabı Utku da kasacak. Ben de kasacağım. Bu hesabı umarım güzel efsaneviler, gizemliler çıkacağını umuyorum. Utku'yu da çok pis trolledim yalnız Sprout'la. Sprout'la arkadaşlar ilk oynayışım gerçekten. İlk oynayışım derken Sprout'la oynadım da bu hesapta ilk oynayışım. Çok sevindim. Mutluyum şu anda yani. Mutluluktan havalara uçabilirim. Şaka yaptım, o kadar da değil. Sprout çıktı yani. Daha Rico var. Sprout çıktı. Hala şaşkınlık içindeyim. Daha Rico var. Daha destansılar da var. Yani aslında oradan bir Leon çıkarsaydın. Oradan bir güzel bir karakter fişekleseydin. Kardeşim be. Oy Utku. Utku'yu devam trollemiyorum. Trollemiyor muyum arkadaşlar? Ciddi anlamda Utku'yu çok fena trollüyorum artık bu aralar. Ama Tropic Sprout bir işe yaramıyor. Skin'i çok güzel. Ondan dolayı aldık. Şimdi skin biriktireceğiz arkadaşlar. Güzel yeni skinler alacağız. Eğer ucuz bir yani yeni gelecek olan Rico ucuz olursa Rico'yu çıkartıp, zaten Rico çıkacak da büyük ihtimal. Rico'yu çıkartıp hemen alacağız ve Tropic Sprout gördüğünüz gibi. Tropic Sprout çok güzel. Kaç dakikalık video oldu bu arada? Evet arkadaşlar, çok özür dilerim. Yine videoyu kapattım.
Dünküne benzedi yine. Kaç dakika olduğunu umursamıyorum şu anda. Hemen. Utku hayır. Utku özür dilerim. Yanlışlıkla. Heh. Tamam, teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi kasıyoruz arkadaşlar. Utku'yla daha fazla serinin gelmesini istiyorsanız kanalıma like atın. Ve arkadaşlar yukarıdan Utku Demez yazarsanız, yani Zafer Demez yazarsanız da buluyorsunuz ama Utku Demez yazarsanız yine de hesabını bulacaksınız. Utku Demez kanalına abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ama gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Benim kanalımda abone oldunuz. 33 abonem oldu. Arkadaşıma da destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Ha bu arada arkadaşlar düşünüyorsanız biz yarış yapıyor muyuz diye Utku'yla. Ben YouTube kanalımda Utku'yla yarış yapmıyorum. Kaç abone olursa olsun, beni geçiyorsa geçsin. Ben Utku'yla yarış yapmıyorum. Bunu da size sorayım ki, söyleyeyim ki yorumlara yazmayın böyle bir şey. Ya boşuna yazmayın. Ben Utku'yu geçmek için şey yapmıyorum yani. Yoksa amacım Utku'yu şey yapmak değil. Utku zaten abonemi geçerse mesela şey yapmam yani ben o kadar. Utku hemen alsın onları. Ben öldüm. Utku'yu gerçekten bu aralar bayağı bir oynuyoruz. Utku'yu çok seviyorum. En sevdiğim arkadaşlarımdan birisi. Öldük ama sorun değil. Utku bu aralar en sevdiğim arkadaşlarımdan birisi. Bu arada biz kaçıncı olduk? Kaçıncı olduk biz? İkinci mi olduk? 7 kupa geldi de ondan dedim. Bakayım bir arkadaşlar savaş günlüğüne. Ha, evet. İkinci olmuşuz. Ben 3 yazıyordu. Neyse arkadaşlar. 2000 kupada olduk. Video gelecek. Kutu açılımı 8 videomuz yayında. Bu videoyu da mutlaka izleyin. Sprout'umuzu aldık. Ha, bu arada bu videoda arkadaşlar Utku'yu etiketleyeceğim. Haberiniz olsun. Yani Utku'yu etiketleyeceğim derken videonun sağ kısmında küçük bir yerde sağ veya sol veya aşağı kısmında, yani alt sağ sol veya o taraflarda bir yerlerde Utku'nun kanalını göreceksiniz. Oraya da o kanalın ismini okuyun. Yani oraya bakın. Utku ile beraber çektiğimiz bir videodur arkadaşlar ve o şey yapacağım arkadaşlar, bir de açıklamalara yani yorumlara arkadaşlar bu videoyu Utku ile beraber çektik. Bu videoyu Utku ile aynı anda çektik. Utku da video çekiyordu. Ben de video çekiyordum. O öyle yani o anlamda çektik. O yüzden arkadaşlar Utku'yu etiketledim yazacağım.
Yalnız kupa kaybettik. Neyse arkadaşlar. Bir maç daha atalım. Ondan sonra ben kapatacağım artık video. Uzatmasın, bizim video uzun oluyor. Neyse arkadaşlar. Şimdiden birazcık sohbet edelim. Kapatmadan önce değil mi? Sohbet edelim. Arkadaşlar hala oruç tutan oruç hala devam ediyor değil mi? Aynen. Kafam karıştı ya. Şöyle bir tane Utku'yu tekrardan trollemek benim için büyük bir zevk. Ama kendimi Utku'yu trolleyeceğim diye kendimi trolledim. Abi bunu niye yaptım ya? Bu arada arkadaşlar hep herkes Tropic Sprout'un skinini almış. Helal olsun. Benim kanalı da 33 abone yaptınız. Allah sizden büyük razı olsun. Yani çok teşekkür ediyorum. Tekrardan. Gerçekten büyük teşekkürlerle birazdan videoyu kapatırız. <laughs> Utku Sprout'u alamazsan vallahi sana noob diyeceğim ya. Zaten alamayacak ki. Enerjisi yok. Öldü. Ben ne dedim? Sen mi koydun onu? Al ben de sana bunu koyayım o zaman. Hadi bakayım. Hadi bakayım yürü git. Utku biz bence kaçalım kanka. Hiç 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 bulaşma bunlara hiç. Kaç kaç kaç. Oğlum bu ne ama? Vallahi bir şey diyeceğim şimdi. Bütün maç Sprout Sprout Sprout. Bu ne? Sprout aldık diye bütün maç Sprout olmak zorunda mı? Kim emretti size bunları? Sprout olsun diye herkes yani. Anlamadım ki bu ne yani? Bu nedir kardeşim? Şöyle bir tane duvar koydum oraya. Onlar bir pussun orada. Pussun derken onları korumaya çalıştım. <laughs> Ya hadi Utku ama yeter artık ya. Sıkıldım oğlum. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.